Nedir bilmiyorum. Fırına benziyor.
Evet, gidebiliriz Farukçuğum.
Grader burada duruyor işte, yolu açmış.
Evet. Burada buz var sağ tarafta.
Hmm.
Ben kemerimi takamadım. Takacağım şimdi.
Baksana nasıl buz var. Katır katır katır.
Evet, evet. Burası Adana Büyükşehir'e bağlı değil mi? Evet.
Karaisalı'ya bağlı.
Ha, Karaisalı Belediyesi'ne bağlı.
Hmm.
Tamam. Karaisalı da zaten Büyükşehir'e bağlı.
Büyükşehir'e bağlı işte, bu yolları falan büyükşehir yaptı.
Büyükşehir yapıyordur tabii. Bak işte girdik şimdi şeye.
Esas yol ora.
Evet o. Yazın gidersen oraya yol değil mi?
Tabii tabii oradan gidiliyor da ben şimdi işte buzdan korktuğum için ne olur ne olmaz.
Ha. Buradan da yukarıya çıkıyor.
Var mı gelen giden?
Yok.
Yok.
Burası buz bak şu anda geçtiğimiz üstü. Bir de <clears throat> buzu hissetmediğin gizli buzlanmalar oluyor. O daha tehlikeli.
Evet.
Buz yokmuş gibi gidiyorsun, bir bakıyorsun araba kayıyor.
Hı hı. Nerede kaldı bizim çeşme ya? Geçtik mi lan?
Yok geçmedik bak şu ileride.
Aa, su akıyor. Eksilen suyumu doldurayım da.
Tamam hayatım doldur. Ben inmeyeceğim bu defa.
Tamam.
Evet şu soldaki yer. Araba geliyor. Ha şu belediyenin şeyleri şu köşedeki yer değil mi?
Hı hı. Evet.
Burası ama girişi sayılıyor değil mi? Aşağı yukarı burası sayılır.
Şöyle kar yağdığı zaman bu ara işte esas kapanıyor şu geldiğimiz yer.
Kapanıyor şu yer tamam.
Onun için burada bekliyor makineler, buradan o tarafa yol açaraktan gidiyorlar.
Temizlik. Evet.
İşte şimdi yukarıda duruyor.
Şu karşısı. Jandarma dediği yer değil mi?
Hoca jandarma şurada şey işte.
Bizim belediyenin şeyi.
Bir belediye.
Güvenlik noktası dediği şey.
Evet. Hı hı. Ya makineler oraya koyuyor işte, jandarmanın yanına bırakıyorlar.
Ha. Tabii canım buraya ama gelmek gitmek daha kolay.
Heh.
Yukarıya göre.
E, şimdi yukarıda olursa aşağı doğru kar açması, buradan e, yol kapandı mı açmaya başlayıp gidiyor.
Açmıyor başlıyor. Doğru oraya kadar neticede varıyor yani.
Hı. Evet.
Evet. Taşlar çok hoşuma gitti ya. Gayet güzel. Sanki böyle şey gibi.
Toros, Toros Dağları'nın şeyi bu, evet.
Granit taşları bunlar. Özel kayaları.
Ya Antalya tarafında da mesela o şeyleri seyrediyorum.
Traverten, travertenleri. Granit değil. Hı.
Dağlarda gezi yaptırıyorlar. O zorlu yollar var.
Evet, evet. Evet.
Aynı görüntüler hemen hemen.
Tabii. Traverten bunlar abiciğim. Granit diyorum ben. Kusura bakma kelime şeyi oluyor.
Hmm.
Buraları ezmiş bariyerleri. Çarpmışlar herhalde devamlı.
Çarpma değil de herhalde bunu iyi vidalayamamışlar. Ondan sonra rüzgar mı vurmuş, ne yapmış?
Vay, ezmiş.
Devirmiş.
Devirmiş dediğin doğru.
Şimdi mesela İtalya'da böyle bariyerleri yapmışlar. Bir de bu yol beyaz kenar çizgi var ya.
Hı hı.
Oralara şey koymuşlar abi. E, fosforlu lamba. Lamba demeyeyim de ışık sistemi işte.
Işık.
Bir de bir de ha, ama bir de bir de esas o ışıktan ziyade bir de tırtır koymuşlar.
Bur- burada da yapıyorlar onu da bazı yollarda. Hı hı.
Gittiği zaman tırırt yapıyor. Hemen arabayı geri içeriye yola çekiyorsun.
Evet. Evet.
Hani görünmüyor ya, uyarı şeyi.
U- uyarıyor işte.
O daha neydi? O şeyde daha çok gördüm ben onu.
İşte Belemedik yoluna geldik.
Heh, Beğenmedik yolu bura. Ha.
Mermercilerin yolu da bura.
Mermerciler de buradan gidiyor.
Ha, aynı aynı yol. O mermercilerin oradan gidiyor zaten şeye.
Evet evet.
Belemedi'ye.
Belemedi değil mi?
Onların önünden geçip gidiyor. Ova. Çukurova gözüküyor işte.
Evet. Evet. Aa, Ceyhan, Ceyhan aksına doğru biz bak şu anda.
Evet.
O denizde bak şu sağ tarafta açıklık var ya.
Hı hı.
O denizde o taraflarda bir yerde dediğin gibi deniz, Akdeniz, Tarsus mıntıkasına Yenice Tarsus arasında bir bölgeyi almış vaziyette.
Doğrudur.
Benim coğrafi bilgime göre öyle oluyor hadise.
Doğrudur, doğru. Ben de. Çünkü Karaisalı biraz batıda Adana'ya göre.
Batı'da tabii tabii tabii. Kuzeybatı'da doğru söylüyorsun.
Şuralara da gelirdik piknik yapmaya.
Evet evet. Güzel yerlerdi buralar ya. Gene güneşe girdik.
Artık net çıkmaz burada.
Devam ediyoruz.
Yani Karaisalı gözüküyor aşağıda.
Evet, evet, evet.
Kanyona bakacak mısın?
Aa, deminki yere geldik. Deminki yere geldik. Evet abiciğim.
Biz buradan kaç saat önce geçtik? İki saat oldu herhalde, değil mi?
Fazla oldu.
Da, bak güneşin ışınının yansıması şekli değiştiriyor.
Tabii tabii.
Manzaranın şeklini de değiştiriyor.
Evet.
Valla bilinçli olmamız lazım. Şu doğayı korumamız gerekir. Her yönden. Hayvanıyla, karıncasıyla, arısıyla, ağaçlarıyla, bitkisiyle, akarsuyuyla. Çünkü bunlar bizim yaşam şeyimiz ya. Bunları yok edersen bitti. Mars'tan, Merih'ten ne farkımız olacak?
Çek bir nefes. Çam havası.
Ha, çam ağacı şeyi. Benim tarafı da açayım mı?
Ah, aç ya aç. Aç temiz hava ya. Bu çam havası bulunur mu? Çek derin nefesi.
Evet, evet. Çekiyorum abicim.
Ah.
Çekiyorum, çekiyorum. Mis gibi.
Yaylanın eski yolu.
Ha şeyden.
O yoldan çok gittik biz yaylaya.
Bu şey değil mi, şey yolu?
Kızıldağ yolu.
Kızıldağ yolunun şeyi tabii.
Ha, eskisi işte. O yoldan çok gittik geldik.
Tabii. seksen öncesi sizin gidişiniz, gelişiniz.
Tabii tabii.
bin dokuz yüz seksen ön şey. Neden diyeceksin? Çünkü biz e, ilk gittiğimizde Kızıldağ'a Dürhan vardı, Egehan yoktu bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Bu tip virajlar aşağı yukarı her yerde var. Ege'de var, Karadeniz'de var.
Mecbur.
Yani birbirine benzeyen şeyler demek istiyorum.
Böyle dağ, dağ, dağlık yolda mecbur olacak.
Evet, evet, evet.
Hava biraz ısındı. üç derece oldu.
Evet. E, Karaisalı'ya geldik mi mayolarımızı giyebiliriz o zaman.
Tepeyi açtıktan sonra Karahisarlı kavşağı herhalde değil mi?
Hayır hayır daha var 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 daha var.
Daha var mı? Gittikçe bak kulağım hafifliyor.
Hmm.
Tekrar iyileşiyor. Evet, çok yüksekten tabii birden inince aynen uçaktan inmiş gibi bir pozisyon oluştu. Kulağım ağır işitmeye başladı. Ee, yanımdaki Faruk kardeşim mikrofonla konuşmaya başladı bana. Duyabilmem için. Burası trafik polis değil, jandarma bölgesi.
Evet. Onlar da bir gezmeye çıkmış işte.
He?
Gezmeye çıkmışlar bir görev.
Herhalde.
E bir şimdi şeyde biz inerken karşımızdan geldi.
Kar- Gittiler geri döndü.
Demek biraz gitti döndü.
Ne yapsın vazife.
İşte böyle geldi.